Şimdi diyorsunuz yüz güldürücü sonuçlar elde ediyoruz. Bu çok güzel ve ilerlemiş hastalığın ilerlemiş evrelerinde de bir tedavi yöntemi var.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bunlardan biri torba, iki yapay mesaneymiş.
Evet. Evet.
Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Şimdi burada eğer hastalığı mesane içinde yakalamışsak, işte bir takım tetkiklerle ilerlememiş olduğunu, organ dışına taşmamış olduğunu anlamışsak ya da hasta kemoterapiye gitti, geldiyse bize tamamen o uzağa yayılmış hastalığı yok ettikten sonra mesanenin ve kadınlarda işte rahim, yumurtalıkların hep birlikte alındığı, erkeklerde mesane, prostatın, meni keselerinin birlikte alındığı ve lenf bezlerinin bir ameliyatımız var bizim. Bu ürolojinin en büyük ameliyatı, tıbbın da oldukça büyük ameliyatlarından.
Evet.
Bu ameliyatın ilk kısmı bunları almak, çıkarmak. Ama idrar nereye depolanacak? Şimdi iki tane idrar yolu açıkta kaldı. Ya bir torba vasıtasıyla, küçük bir bağırsak parçası vasıtasıyla karın cildinde bir torbaya getiriyoruz. Bu da yanlış değil. Yani standart tedavi.
Karın içinde, dışında değil.
Dışında, torba dışında yani bir aşağı yukarı 12-12 santim boyutlarında bir torba düşünün.
Dışında.
İdrar torbaya doluyor. Torbayı doldukça hasta altında musluğu var, boşaltıyor. Yaşamını böyle sürüyor. Ya da yeni bir mesane yapmak. Yapay mesane diye bir halkımız çok sevdi bu kavramı.
Evet.
Yapay mesaneyi çok çabuk aldılar. Ama aslında yapay demek suni demek. Yani bu bardak gibi değil, masa gibi değil.
Tabii. Tabii.
Canlı bir, yani bağırsaklardan yaptığımız, hastanın kendi bağırsaklarından yapıp yerini değiştirdiğimiz, onu mesanenin yerine taşıdığımız bir ameliyat tekniği bu.
Çok güzel. Evet.
Bunu burada konuşmak hakikaten çok önemli.
Çok güzelmiş.
Çünkü burada çok yanlış bilgilendirmeyle hep geliyorlar bana. Diyorlar ki ya biz işte yapay mesane yaptığınızı duyduk, işte görüyoruz işte hastalarınızdan duyduk ama hastalar idrar yapamıyormuş. İşte yok bağırsaklar açıkta kaldığı için uzun süre idrar yapmakta zor. Hiç böyle bir şey yok.
Öyle.
Eğer ameliyat tekniğini cerrah biliyorsa, cerrahi ekip biliyorsa, biz 25 yıldır aynı işi yapıyoruz.
Tabii.
Bizim hiç idrar yapamayan filan hastamız yok. Yeter ki hastanın şuuru yerinde olsun, çok önemli. Birazdan sanıyorum konuşuruz kimlere yapılmaz falan diye.
Evet. Evet.
Yani hastanın kulakları duyuyorsa çok önemli.
Evet.
Bizim talimatlarımızı, söyleyeceğimiz şeyleri ameliyat sonrası algılayabiliyorsa idrar yapamamak diye bir şey söz konusu değil.
Söz konusu değil.
İdrarını tutamamak diye de bir şey söz konusu değil.
Tamam.